Arkadaşlar, bugün size toksik ilişkiler üzerine bir metaforla geldim. Şimdi toksik ilişkide bulunduğunuz kişiyle evleneceğinizi varsayalım. Evlilikten önce yaşadıklarınıza şöyle bir bakalım. Bir merdivenin başındasınız ve ilişkide olduğunuz kişi, tabii ilişkinin toksik olduğunu bilmiyorsunuz. İlişkide olduğunuz kişi o merdivenin tepesinde size bir hedef gösteriyor. Size vaatlerde bulunuyor, size güzel şeyler vaat ediyor. Oraya çıktığınız zaman göreceğiniz manzaranın muhteşem olacağını söylüyor. Ve sizi elinizden tutup merdivenin basamaklarını çıkarmaya başlıyor. Siz o merdivenin basamaklarını çıkarken etrafınıza baktığınızda çok güzel manzaralar görüyorsunuz. İşte çiçekler, ağaçlar, huzur veren bir ortam. Yavaş yavaş bu merdivenleri çıkarken işte bazı çevrenizde işte örneğin bir bulut geliyor, yağmur hafiften başlıyor ve yanınızdaki ilişkide olduğunuz kişi hemen şemsiyeyi açıyor ve sizi tutuyor. Bu sizi çok mutlu ediyor tabii ki. İşte çok değerli hissediyorsunuz. Hemen bir şemsiye açıldı ve tutuldu, korunduğunuzu hissediyorsunuz. Merdivenleri çıkmaya devam ediyorsunuz. Çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. En sonunda evleniyorsunuz. Tepe noktasında. Fakat tepe noktasında henüz daha önünüzü göremiyorsunuz. Birkaç adım daha attıktan sonra tepede vaat edilen şeyin, işte o evlilik ve evliliğin getirisi olabilecek bazı vaat edilen şeylerin hafif hafif gerçekleştiğini görüyorsunuz. Fakat birkaç adım daha ilerledikten sonra bir bakıyorsunuz, arkanızı döndüğünüz yer, evliliğe başladığınız nokta, önünüzü döndüğünüz yer sadece bir boşluk, uçurum. O uçurumun başında kala kalıyorsunuz. Çünkü vaat edilen hiçbir şeyi orada göremiyorsunuz. Bir anda bir korku sarıyor sizi. Çünkü kaygılanıyorsunuz. Ben buradan ya düşersem beni tutar mı şemsiyeyi açan kişi diye düşünüyorsunuz. Ve arkanıza bir dönüyorsunuz ki kimse yok. Sesleniyorsunuz, cevap veren yok. O uçurumun başında çaresizce bu sefer bakınıyorsunuz. Nereye gitsem, ne yapsam? Yani elimi tutacak kimse yok. Ben buradan adım atarken ya düşersem ya takılırsam diye korkuyorsunuz. O sırada işte kişilik bozukluğu olan kişi, toksik ilişkide olduğunuz kişi veya arada bir görünüyor size, işte elini uzatıyor ama çekiyor. Elini uzatıyor, çekiyor. Siz bir türlü tutamıyorsunuz o eli ve korkunuz daha da güçleniyor. Daha da kaygınız yükseliyor. Tedirginlik yaşıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz.
Çaresiz ve kaygılı olan halinizle ona seslenmeye başlıyorsunuz, haykırmaya başlıyorsunuz, sesiniz duyulmuyor, ağlamaya başlıyorsunuz, yine sesinizi duyan yok. Bir süre sonra artık siz de bitkin düşüyorsunuz, yorgun düşüyorsunuz. O sırada bir bakıyorsunuz, o elinizi tutan kişi yanınızda, evlendiğiniz kişi yanınızda. Bir anda eğer onunla yüzleşirseniz, onu kendisiyle yüzleştirirseniz sizi o uçurumdan atmaya çalışabilir. O uçurumdan ya atar ya kendi tamamen uzaklaşır. Oradan tamamen uzaklaşır, göremeyeceğiniz bir mesafeye gider. Eğer biraz şanslıysanız onun dönmesini bekleyen tarafta olmazsınız. Eğer biraz şanslıysanız uçurumdan düştükten sonra yaralarınızı, berelerinizi kendiniz sarmaya çalışır, etrafınızdan alacağınız desteklerle bir daha arkanıza bakmadan ilerlersiniz. Sizden uzaklaşmaya çalışan eşiniz, partneriniz gözden kaybolmaya başladıkça siz endişeyi artırırsınız ve sürekli olarak kendinizi sorgularsınız. Ben bir şey mi yaptım da benden uzaklaştı? Ben ne yaptım da benden daha uzak? Ya da bir başkasına gitti. Evin içerisinde, aynı evin içerisinde bile ruhsal anlamda uzaklaşmış olabilirsiniz. Fiziksel anlamda uzaklaşmış olabilirsiniz. Dolayısıyla da aynı evin içerisinde de iki yabancı gibi yaşıyor olabilirsiniz. Bu da uzaklık, mesafe anlamında sizi yorabilir. Dolayısıyla da aslında sizi uçurumdan atması bir nebze daha uyanmanızı sağlar. Fakat uçurumdan atmadığı zaman sizi sürekli peşine takar ve sürekli sizin kendinizi sorgulamanıza neden olur. Ben nerede yanlış yaptım diyerek kendinizi suçlamaya doğru dönersiniz ve sürekli olarak iyileştirici taraf siz olmaya çalışırsınız. Bekleme halinde olmak size sürekli olarak o ilk başta tanıdığınız o merdivenin başındaki haldeki kişinin hep o hale geleceğinin beklentisini yaratır. Dolayısıyla siz beklenti içerisinde sürekli inişler çıkışlar yaşarken o kendi ritminde hayatına devam eder arkadaşlar. Ve siz aslında uçurumdan düşmek mi yoksa beklemede kalmak mı? Bu ikisinin de tabii ki tercihimiz olmamalı ama uçurumdan düşmeyi tercih edersiniz. Neden? Çünkü hiç gelmeyecek bir hayaleti beklemek mi? Yoksa yaralanıp o yaraları sararak daha da iyi bir versiyonunuza yükselerek, daha da kendinizi tanımaya yönelik versiyonunuza yükselerek hayatta yeniliklere, yeni insanlara, yeni ilişkilere doğru yelken açmak mı? Bu sizin kararınız, sizin seçiminiz.
Unutmayın ki her yaptığımız seçim bizim hayatımızın şeklini, tadını, tuzunu belirliyor. Dolayısıyla da yanlış seçim yapmış olabiliriz. Artık oraya dönüp bakmak yerine yeni seçimlere daha temkinli, daha ılıman, daha gözlerimiz, idrakimiz açık bir şekilde, daha öğrenmiş bir şekilde yaklaşmak bizi çok daha iyi bir yaşantıya doğru ilerletir. Seçimleriniz kaderiniz, unutmayın. Güzel seçimler yapmanız dileğiyle.